Selam arkadaşlar, bugün yeni bir video için karşınızdayım. Bu da bu ilk deneme olacak. İlk deneme L'Oréal, evet, Nude Magique ürününü bu ten suyu olarak yeni ve muhteşem bir ürün olarak televizyonlarda reklamını fazlasıyla yayınladı. Ben de tabii ki merak ettim ve denemek istedim. Ve bu denemeyi de sizinle, ilk denememi sizinle yaşamak, paylaşmak istedim. 20 mililitrelik flakonu yani ürün 20 mililitre var içinde. Hiç belli olmuyor. Bütün imperfeksiyonlarınızı yani sivilce, ten uyumsuzluğu falan hepsini gizliyor ve muhteşem bir ten yapıyor diyor. Ve bu ürün de komodojen olmadığı için sizde sivilce falan yapmıyormuş. Bakalım nasıl, ne kadar doğru. Benim rengim, yani ben şu rengi aldım çünkü deneme ihtimalim yoktu. O yüzden göz kararı almaya denedim. O da 170 naturel. İlk karıştırın. Açıyoruz. Böyle hiçbir flakon, pompa falan yok. Aplikatör yok. O yüzden elinizi böyle alın ve cildinize sürün diyor ürünün arkasındaki yazılar. Ürünü daha iyi kullanmak istiyorsanız size www.L'Oréal Paris l'orealparis.tr.fr hangi ülkedeyseniz artık girebilip size tavsiyelerinden yararlanabilirsiniz herhalde. Ben daha gitmedim çünkü daha yeni gördüm. İlk olarak elimle uygulamak istedim bu ürünü çünkü tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok sıvı bir, baya baya bir sıvı. Herhalde çabuk biter ya da bilmiyorum, ben sanki yokmuş gibi olduğu için sürdükçe sürüyorum sanki. Ama cildimi bayağı bir yumuşattı. Söylemeyi unuttum ama cildimde hiçbir makyaj yoktu. Sadece nemlendiricimi sürmüştüm.
Ki bu aralar bayağı bir cilt sorunu yaşıyorum ben de. Çok kurudu. Havalar soğudu. Ben daima UFO'nun altında, yani UFO ile ısınıyorum. Donc ister istemez cildim çok kurudu. O yüzden hafif bir fondöten almak istiyordum. Aynı anda denemiş oldum ama şu dokunaklığı çok yumuşak. Ama bilmiyorum, buradakini görebiliyor musunuz? Sivilcemi hiç gizlemedi. Göz altındaki morlukları kapatmadı. Sadece şuralarımı biraz güzel gösterdi sanki. O kadar. Yani dediğim gibi 14 euroluk bir ürün. Yani sizde 30 euro, 28 TL olabilir. Rengini ben biraz koyu zannediyordum ama o kadar da koyu durmadı. Uyum sağlıyor fakat şu an için fazla sevmediğim bir ürün diyebilirim. Bakalım. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama sanki yani yüzümün üst tarafı daha sağlıklı, alt tarafı daha sağlıklı ki öyleydi. Ama şu an için pek bir işe yarar ürün gibi durmuyor. Eğer siz bunu daha önce kullandıysanız tavsiyelerinizi seve seve kabul ediyorum. Nasıl kullanacağımı tam bilmiyorum. 2 kere mi sürmek lazım tam etkili olması için, bir kere mi? Normalde bir kere yeterli olması lazım diye düşünüyorum. Valla şu an için hiç sevmedim. Çünkü çok küçük bir ürün, çok sıvı, hiç pratik değil kullanımı. Yani böyle elimize sürüp aslında şey yapıp olabilirdi ama yine de her tarafa akıtabiliriz. Ve böyle bilmiyorum, sevmedim. Ben beğenmedim. Valla. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir videoda hemen bundan sonra görüşmek üzere. Bye bye.